Hayatınızda verdiğiniz her kararın bir bedeli vardır. Ama bu bedel her zaman cebinizden çıkan parayla ilgili değildir. Bazen kaçırdığınız bir fırsat gerçek maliyetin ta kendisidir. İşte bugün size ekonominin temel taşlarından biri olan fırsat maliyeti kavramını anlatacağım. Hem basit örneklerle hem de hayatınıza etkileriyle. Fırsat maliyeti bir seçim yaptığınızda vazgeçtiğiniz en iyi alternatifin değeridir. Yani bir şeyi seçtiğinizde seçmediğiniz şeyin size neye mal olduğudur. Ekonomide her şey kıt olduğu için mesela zaman, para, enerji gibi her karar bir seçimdir ve her seçimin bir bedeli vardır. İşte bu bedel fırsat maliyetidir. Örneğin bir hafta tatile gitmek size 20 TL mal oluyor. Ama aynı hafta içerisinde tatile gitmeyip bir freelance iş alsanız 25.000 TL kazanacaksınız. Bu durumda fırsat maliyetiniz sadece bu tatilde harcadığınız 20.000 TL olmuyor. Kaybettiğiniz 25.000 TL'yi de üzerine ekleyerek 45.000 TL'lik bir potansiyel kaybınız olmuş oluyor. İşte bize derslerde en basit örnek çay kahve örneği verilirdi mesela. Çayı seçiyorsanız işte kahveden vazgeçiyorsunuz. Çayın fırsat maliyeti kahve oluyor gibi örnek veriyorlardı. Ben burada biraz daha sayısal olarak işlemek istedim ki hani fırsat maliyeti yerde yaşadığınızda karşınıza bir geldiğinde böyle bir olay fırsat maliyetini hesaplayabilmeniz için ben rakamlarla örnek vermek istedim. Peki fırsat maliyeti nasıl hesaplanır? Fırsat maliyeti eşittir vazgeçilen seçenek eksi seçilen seçenek. Mesela diyelim ki 3 milyon TL'niz var ve bu parayla konut almak ya da bir işletme kurmak istiyorsunuz. Konutun getirisi 20.000 TL, işletmenin aylık getirisi de 30.000 TL olduğunu varsayalım. İşletmeyi seçmek yerine konut seçerseniz fırsat maliyetiniz 10.000 TL olur. Çünkü işletmeyi seçseydiniz 30.000 TL kazanacaktınız ama siz konutu seçtiniz. 20.000 TL kazanıyorsunuz. 30.000 eksi 20.000 10.000 TL fırsat maliyeti olacaktır. Fırsat maliyetini anlamak size ne kazandırır? Daha bilinçli kararlar alabilirsiniz. Paranızı ve zamanınızı daha etkili kullanabilirsiniz. Uzun vadeli düşünmeyi öğrenirsiniz. Finansal başarı çoğu zaman sadece neye evet dediğiniz değil, neye hayır diyebildiğinizle de ilgilidir. Artık fırsat maliyetinin ne olduğunu biliyorsun. Bir dahaki karar anında sadece kazandığını değil, neler kaçırdığını da düşünürsün, göz önünde bulundurursun. Eğer bu videoyu faydalı bulduysan beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.